Arkadaşlar adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan Aegina Adası'ndan sesleniyorum. Bu son dönem Aegina Adası e, benim radarıma girdi. E, Aegina önemli bir yer, güzel bir yer, fırsat bir yer, ucuz bir yer. E, yarın öbür gün satılırsa paranızı kaybetmeyeceğiniz bir yer. Ellinikon projesi yapıldıktan sonra yani bütün dünyadan talep görmeye başlayan bir yer. Çok uzun süredir e, ucuz kaldı. Bundan sonra bence o o eşikteyiz şu anda. Yani bir zıp yapıp e, hem fiyat artacak hem de burada doğru düzgün yer bulmak zorlaşacak. Çok ucuz arsalar var, ucuza yerler var, çok güzel yazlıklar var. Böyle dürbünle denizi gördüğün değil, e, yürüyerek e, plaj terliğiyle yarım dakikada, bir dakikada gidebileceğiniz çok güzel yerler var. Burası dönüşüm, bir dönüşüm projesi. E, altı tane daire var. Bu eski, burası eskiden karakolmuş. Ee, karakol karakol ol, o, o, olması için yapılan bir binaymış ama olmamış. Ee, şurada bir müze yapılacak. Ee, Egina'nın büyük limanına yürüyerek beş dakika bir yer, gelin. Ufak e, daireler bunlar, yazlık daireler. Ee, hazırca gibi bir bir aylık işi var yani, mutfakların gelmesini bekliyoruz. Gelin. Ee, burası mesela küçük bir e, daire, kırk metrekare. Işıkla alakalı sadece buradan ışık olduğu için e, burasını bu şekilde yaptılar. Yatak odası burada ve banyo kısmı e, burada. E, burası arkeolojik. Yani burada herkes istediğini istediği şekilde inşa edemiyor. E, bunların doğramaları özel e, ahşaptan e, belirli renklerde. E, eski şekliyle e, muhafaza ederek yapılabilen bir e, proje burası. E, oturum iznine uygun, dönüşümle alakalı ve burası e, Airbnb de olur ama e, o Airbnb e, yeni oturum izni kanunuyla Airbnb yapmak yasak. E, onu e, çok fazla ben e, dillendirmek istemiyorum ama e, uzun dönem e, kiraya verilebilir burası. E, kiraya verdiğin insanla e, sezon anlaşırsın, kışında gelirsin. O şekil e, Airbnb olmaz. E, her şey yapılıyor. O önemli olan bunu e, doğru ve kanuni şekilde yapmak. Yoksa bir sürü şey yapılabilir, bir sürü şey ortada dönüyor. E, şu anda internette bir sürü e, kafadan atmasyon e, şey duyuyorum ben. Bunların hiçbiri kanuni değil. Ama oluyor mu? Oluyor. Ama önemli olan kanuni olması. Yani e, biz de e, aptal değiliz. Yani on iki senedir ben bu işin içindeyim. E, her gün bu işle ilgili e, kafamın e, yüzde sekseni doksanı işimdedir. Yani ben e, evden işe, işten eve giden bir insanım. Başka şeylerle ilgilenmem. E, işimi de çok severim. Bu, da, bu beni tanıyanlar da bilirler. E, her şey yapılabilir ama önemli olan doğrusunu yapmak. E, burası böyle bir yer. Egina bence şu anda fırsat veya paramı çöpe atmayayım veya paramı değerlendireyim, aptal bir şey yapmayayım, böyle oturum izni için e, hemen alıp da e, çünkü Atina'da biraz kazık var. Atina'da e, sizin e, alacağınız, yani Atina değil bütün Yunanistan çapı, sapın, yani bütün Yunanistan'da şu anda oturum izni ile ilgili e, bir e, balon var, şişkinlik var diyebilirsin kibarca, kazık diyebilirsin e, normal Türkçeyle. E, sizin şu anda bu fiyatla aldığınız bir şey Yunanlı'nın hiçbirisi satın almaz ama Yunanlı'nın da oturum iznine ihtiyacı yok. Böyle bir durum var. Dolayısıyla sizin böyle fırsat kovalamak değil de e, olabildiğince az kazıklanmak tarzında bir strateji izlemeniz bence daha doğru olur. E, müşterilerime de bunu öneriyorum. E, durum bu. Bu şekil altı tane daire var e, burada. Egina'nın e, sahilini de e, gösterecek videolar çekeceğim. Kameramanım eşim e, Katerina. E, eğer ofise gelirseniz e, görürsünüz, o da bizim e, renovasyon işlerimizle e, uğraşıyor. E, şu anda da o kamera çekiyor. Çok fazla uzatmayayım. <laughs> Pazar günü iyi bir yaş olarak biraz gezelim tozalım. Bir sonraki videoda e, görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.